Ya resmen bir gün kaldı. Yarın annenler bize geliyor belki.
Yok, İstanbul'a bugün geliyorlar. Birazdan karşılamaya gideceğim onları.
Ee nerede kalacaklar?
Ya bizim bütün akrabalar İstanbul'da. Bir tek babamlar memlekette kalmış. Teyzemler, halamlar, amcamlar hepsi İstanbul'da.
Ya ben niye oturuyorum ki burada? Gideyim eve, Emine ablaya yardım edeyim. Yarın için yemek falan yapıyor. Sen de aileni karşılamaya git.
E, tamam tamam.
Ya vallahi herhalde benim kafam çalışmıyor. Hiçbir şey anlamadım ki.
Ya oğlum bunda anlamayacak bir şey yok ki. Biz Emre ile eve iki tane kız davet edeceğiz. Sen de o sırada evde olmayacaksın.
Ha. Ya niye ki?
Oğlum kızlar üç kişi gelmiyor ki. Kızlar iki kişi. E bizim de iki kişi olmamız lazım. Ders çalışacağız zaten. Sen anlamazsın.
Oğlum nasıl anlamam? Benim bütün derslerim yüz.
O yüzden anlamıyorsun işte abicim. Bizim kızlarla denk olmamız lazım.
E tamam. Ben de kızlardan olayım o zaman.
Oğlum halı saha maçı mı bu?
Abicim sen çok iyi bildiğin için biz sen ders anlatınca anlamıyoruz. Biz bir de kızlardan dinleyelim en iyisi.
Ha.
O yüzden senin evde olmaman lazım. Bizim artık bu konuda yani ders konusunda kendi ayaklarımızın üzerinde durmamız lazım.
E nereye gideceğim ben?
Sen Emre'lere git Emre'lere.
Evet evet bize git. Babamla muhabbet edersin ha. Babam seni çok seviyor.
Haluk amca ve ben. Hadi hayırlısı bakalım.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.